Cumartesiden sonra, pazartesiden önce içim kıpır kıpır olur seni görünce. En sıkıcı yol bildiğin yoldur. Biz aksi istikamete doğru ilerleyelim. U dönüşü navigasyonumuzda yoktur. Hadi gel hayatına yeni bir emoji ekle. Keyfini sür. Başlıyor Aksimetre. Aksimetre'den herkese merhaba. Bugün çok değerli bir konuğum var. Sevgili Ömür Gedik. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hem programımıza konuk oldunuz hem de bizi evinizde ağırlıyorsunuz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
Siz de öyle aynı şekilde. Hemen başlamak istiyorum ben. Ayhan Kavraz'la birlikte seslendirdiğiniz ve klibinde de birlikte yer aldığınız İçimdeki Katil şarkısı.
Evet.
Çok güzel bir şarkı.
Çok teşekkür ederim.
Seyircisi, dinleyicisi bol olsun.
İnşallah, inşallah.
Ondan sonra yolu açık olsun. Burada Instagram'da sanırım tanıştınız, değil mi? Nasıl başladı bu işbirliği?
Evet, içimdeki katili ben ilk Instagram'da Ayhan'ın kendi sayfasında gördüm, dinledim ve hayran kaldım. Kendisi işte bir gitar eşliğinde söylüyordu. Sonra duyguları derin yaşayan, zaten söz yazarları, bestecilerin çoğu öyle. Güzel oldu. Ben benim çok içime sindi. İnşallah yolu açık olur şarkının.
Çok keyifli bir şarkı dinlemesi.
Evet.
Çok severek dinliyorum ben de. Bu arada siz şarkıyı Instagram profilinizde paylaştığınızda dediniz ki hayalleri hayallerim oldu.
Evet.
Ömür Gedik'in hayallerinde müziğe, sanata dair, hayata dair ilk üçte ne var?
Valla sanata dair e, ilk üçte sanatla eğer olabiliyorsa, olabilecekse ki ben olacağına da inanıyorum. Biraz e, insanların çevreye, hayvanlara bakış açısını değiştirebilmek var. İleride böyle projeleri yapmayı çok arzu ediyorum. İnşallah da başarırım. Çünkü yeşil, ağaç, hayvanlar, canlılar çok çok değerli ve biz çok benciliz maalesef.
Maalesef.
Ee, duyguları dile getirerek, duyguları derinleştirerek belki onlara daha yakınlaşabiliriz diye düşünüyorum. Bunun da en iyi yolunun müzik olduğunu düşünüyorum. Ee, bakalım ileride böyle projeler inşallah yaparım ve bazı insanların hayvanlara, doğaya bakışını bu projelerle değiştirebilirim. En büyük amaçtan ilk üç demeyeyim, en büyük amacım bu herhalde.
Çok e, aynı amacı yürekten paylaşıyorum ben sizinle.
Teşekkür ederim.
E, hayallerinin e, gerçekleşmesi için de hep e, tutkuyla peşinden koşmak bir ön koşuldur ya.
E, tutkularınızın peşinden sonuna kadar gider misiniz? Hayata geçirene kadar, yoksa gerektiğinde e, vazgeçer misiniz?
Ee, şöyle söyleyeyim, ben çok ayran gönüllüyümdür. Gençliğimden <laughs> beri hep öyleydim. Yani bir şeyin sonuna kadar e, gitmeyi hayatımda hep be- çok beceremedim. Ama sevdiğim şeyleri yapmaya devam ediyorum. Bu yüzden müzik hiç hayatımdan çıkmadı. Hani bir tutku veyahut da bir hırs değil ama çok severek yaptığım için dün de yapıyordum. Lisedeyken de yapıyordum. İlkokulda da yapıyordum. Ortaokulda piyano çalmakla başladı. İstanbul'da sanırım söylemediğim koro kalmamıştır. Ee, sonrasında amatörlükten profesyonelliğe geçti ve yarınımda da olacak. Bu yüzden hani tutku mu demek lazım? Çok sevdiği bir şeyi sürekli yapma isteği mi onu bilmiyorum. Çok hırsla yapmıyorum. Ama çok severek yapıyorum. Bu yüzden hep hayatımda oluyor.
E, biraz da Hachiko'dan konuşalım istiyorum.
Tabii ki. Memnuniyetle.
Hachiko'nun e, açılımı Hayvanları Çaresizlik ve İlgisizlikten Koruma Derneği değil mi?
Evet, evet.
Hachiko nasıl doğdu? E, yola çıkma serüvenini biraz paylaşabilir misiniz?
Benim hayvanlarla olan bağım çocukluğumdan beri geliyor. İşte babamın babamla birlikte e, elinden tutup okula giderken çingenelerin atlarını vurduğu zaman, e, kırbaçladığı zaman babamın elini bırakıp onların üzerine e, böyle çığlık atarak yapma yapma diye e, koştuğumu hep çevrem de anlatıyor. Ben çok hatırlamıyorum çocukluğumu ama e, çok sokakta vakit geçirdim. Erenköy'de büyüdüm. O zaman tabii binalar yoktu. Çok daha fazla yeşildi her yer ama öyle mi?
Şimdi orada oturuyorum. <laughs>
<laughs> Ben evet, annemler hala orada. Ben de gidip geliyorum ama eski Erenköy'ün e, yani alakası yok neredeyse.
Tabii.
Erenköy'de işte kediler, köpekler, civcivler. Annemle pazara gitme nedenim civciv almaktı her zaman.
Ah, sandıkta değil mi onlar kasada?
Onların hepsi tavuklar, horozlar, tabii tabii o civcivlerim oldu. İşte kurbağa yavrularını kurtarıp o hani göletler vardı. Onlar güneşte kuruyunca e, ölmesinler diye annem hep elin sihirli olur falan filan hiç aldırmadan kurbağa yavrularını sulu, suluk yerlere.
Çocukluk ne kadar önemli değil mi?
Tabii tabii yani o zamanlarda kedi, köpek, civciv, kurbağa, hani etrafımda e, hangi tür hayvan varsa hepsiyle çok yakından e, tanışma ve birlikte vakit geçirme imkanı buldum.
Vicdan ve merhamet duygusunun yeşermesi için aslında. Ve o duyguları yetişkinliğe taşıyabilmek ne kadar kıymetli.
Evet, ne mutlu bana ki taşıyabildim. O hani onlara duyduğum sevgi, merhamet duygusu her zaman devam etti. Ve bunu bir dernek kurarak yapmak istedim. Çünkü şimdi derneklerin hiçbirine e, bir şey söylemek istemiyorum ama en azından ben gelen paranın nereye gittiğine çok emin olduğum, kendim e, başında olduğum bir kuruluş olsun istedim açıkçası. E, ve on yıl oldu Hachiko'nun kurulalı. Hachiko bir film aynı zamanda. Richard Gere'in başrolünü oynadığı bir sadakat hikayesi. Aynı zamanda Japonya'da Hachiko'nun heykeli de var. Ee, gidenler her zaman, Cansel Elçin iki yıl önce gitmişti. Bana oradan çekilmiş fotoğraf attı. Çok kıskanmıştım, onu hiç unutmuyorum. Ben de gidersem inşallah bir gün onun heykelini ziyaret edeceğim. Bir sadakat hikayesi e, ve oradan yola çıkarak adı Hachiko oldu derneğin.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.